Selamlar millet, ben CyberRulz. Özcan, yatak attın mı buraya? Abi kim?
Attım attım, gel yürü.
Mehmet abi. Bak şu sol yukarıda biz yayında yirmi kişi patlattık. Evi yirmi kişi girdik.
Soldakine mi lan bunu?
Yok bu zaten patlaktı. Baş... Oğlum buralar ne evde olmuş lan? Şu soldaki demir ev adminin ha.
Hangisi? Ha, oraya gireriz lan. Var mı orada bir şey?
Ha saple çıktı.
Var mıdır lan orada bir şey?
Vardır ya, bilmiyorum.
Ana.
Dün sürekli ocak yanıyordu.
Microphone muted. Microphone activated.
O zaman vardır.
Aynen. Saple attım.
Oğlum buraya girelim ha. Baksana şuraya.
Demir ev değil mi?
Aynen.
Adminin acı orası. Dün yedi yirmi dört ocak yandı orada. Bütün akşam boyunca böyle. Üst katta full oca- ateş vardı.
Oraya girelim o zaman.
Aynen girelim. Airdrop alın, ben sizi şeyden koruyayım, şu evin çatısından.
Tamam. Dur. İki tane attı lan.
İşte tam birini sen birini Mehmet abi alsın. Ben de şu evin çatısından koruyayım sizi. Bu arada millet kaliteyi yükselttim. O pikselleşme yoktur inşallah artık. Kanka pikselleşme oluyordu eğim çevirirken. Şimdi olsa da çok az.
Yok mu?
Biri mi var lan orada? Small'un arka tarafının ta evesinin amında birisi var.
Ne?
Bak. Small'un arka tarafında ev evesinin amında gelemez o.
Mi var? Gel. Gideriz ya şimdi. Aha gördüm gördüm gördüm. Gördüm lan şurada.
Anan. Aşağı düştüm.
Adam smala smala girdi. Dur geleyim onu arayayım.
Sen airdrop al, siktir et adam. Koş airdrop'a.
Aha gördüm gördüm. Ha, aldım aldım.
Helal. Koruyorum seni Mehmet abi.
Sapli var lan bende bir tane.
Adam değil mi?
Aha bir C dört var lan adamda.
Az siktir, çok iyi çok iyi.
Şu an iki kişi geliyor.
Vallahi.
Adamlar var abi, gördüm.
Adamda bir C dört var lan.
Özcan dağda adamlar var. Saplaya geliyorlar. Of, head, headshot yedim.
Bu kevlarlı kim?
Benim ben. Bir şey yok mu?
Gel şunları alak ya.
Bekle bekle gitme, adamlarda da M dört var. Siz airdropları toplayın.
Topladık ya. Sapli var bende bir tane, atayım mı?
Atma. At ya da at.
Bende de var da atmayalım ya.
At, ölmeyiz bu noob'lara.
Nerede ki bunlar?
Bak benim sıktığım evdeler. Şu dağ tarafında bir tane ev var ya.
Ha, oradalar mı?
Hı hı. Arka dağda birisi var da mermi yetişmiyor oraya.
Ben dağın tepesindekini gördüm.
At at. Sapliği atıyorum ha.
At at. Da bende medkit bitecek neyse.
Şunlar bitsin öyle atalım ya. Dur atıyorum. Buraya attım.
Tamam. C dört mü var sende?
Ee,
Gel bir yukarı çık, kuleye çık sen de. Bu kuleden kendimizi iyi savunuruz. Dur buraya. Bu kuleye çık, burada bir tane sandık var.
Atıyor ben de saplıyor.
At abi at. Bizim zaten bunlar alamazlar bizden. Özcan o koşan sen sen misin battal?
benim ben.
Kanka üç dört kişiler hepsi dağda, sakın koşma. Farklı farklı dağlardalar. Bir tane evin içinde adam var.
Evin içine biri.
Evin içindeki kaçmadıysa bir tane evin içinde var. Abi kaç tane saplı attın sen?
Bir tane attım ben.
Hayır, hayır, Mehmet abi burayı duman yaptı. Duman altı.
Ben bir tane attım ya.
Kafa bir güzel.
Ben de attım ya.
Kaç tane attı lan bu sefer? O ebesinin nikahına attı oğlum iki tanesini ya.
Of. Ben sizi koruyorum, toplayın isterseniz.
İki tanesine baksana nereye gitti?
Bende bayağı mermi var.
Benim mermi gitmiyor.
Aa, sağda da adam geliyor. Sağda da adam geliyor.
Hangi sağdan?
Bir adam geliyor lan şurada. Vurdum bir tane. Evet arkadaşlar şu saplilere bak ya.
Aa.
Nasıl alayım ya? Çok.
Of.
Uf, headshot yedim abi.
Oğlum buraya da şey yapmışlar lan.
Ne?
Sapili yapmışlar.
Evet. Mehmet abi bir...
Evin çatısına atmış oğlum adam.
Oğlum evin çatısında bizdeyiz. Bize düşüyor zaten.
Oğlum diğer evin çatısına adam atmış.
Ya boş ver, sandıkları toplayalım.
Mehmet abi gelsene.
Buraya da düşüyor.
Mehmet abi koş koş. Oradaki sandıklara koş.
Son iki tanesine gel.
Üstüne düşecek. Anıl.
Evet abi. Heh.
Üstüne düşecek.
Evet dur.
Öleceğim lan.
Bunda ne var abi bakayım. Sabri çıktı bundan. Abi diğerlerine de koş.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Koruyorum ben.
Neredesin ki? Göremiyorum seni.
Ben gidiyorum abi diğerlerine doğru. Aa dur, şu var burada.
Abi laftan öleceğim ya.
Değil mi? Ara, çok takılma oluyor serverda.
Mehmet abi o benim ben.
C dört çıktı bana bir tane güzel. beş
Lan sensin ya, öldü
Hele,
medkit.
adam.
hele şükür adam ya.
Bana bir C dört çıktı.
Bir sapili çıktı lan bana da. Diğer, diğeri nerede diğer?
Bilmiyorum. Ben aldım bir tanesini.
Helal olsun.
O taraftakiler sizde, ben kuleye çıkıyorum tekrar.
İleride de var bir tane. Dur onu ben alayım dur.
Tamam. Ben kuleye çıkıyorum. Koruyorum sizi.
Lan adam var.
Nerede nerede nerede? Dur lan. Heh.
Bu ne metal eşyalarını almış.
Çok sekiyor ya mermi.
Meşe, metal
Aldı mı airdrop'u?
metal eşya. Aa, adam orada, adam orada. Karşıda bak, karşıda. Dur ben onu alayım ya.
Small'da mı?
Gördüm gördüm.
Small'da mı? Small'da bir tane adam var.
Aldım onu dur.
Small'un çaprazında adam var.
C dört çıktı.
Şu nerede?
Small'da adam var.
Geliyor.
Kanka Small'un çaprazında adam var. Small'da adam var. Buralar çok fenalaştı. Biriniz eve gitsin.
Gel gel.
Eve gitsin, T P atalım ona.
Lan setom çekmeyi unuttum ya.
Mehmet abi sen çektin mi home?
Ha.
Allah'ım.
Az siktir. Adam geldi adam. Bana adam geldi.
Atayım mı oğlum?
Aklını aldım bana geleni, tamam. Bir de aklın değil sadece medkitini de alın.
Durdu birini headshot vurdum bir tane de çok fena.
Yine saplı çıktı.
Bana da çıktı. Bir tane adam dikene öldü mal gibi.
Birini daha aldım. Small'da aldım bir tanesini.
Ha değil mi?
Diğerleri nerede?
Small'da bir adam var, evet ben de gördüm onu.
Onu aldım onu.
Aldın mı? Ben de bir kişiyi aldım.
Aldım aldım.
Bir tane mal koşarken dikene öldü. Hop arkadaşı eşyalarını topluyor. Aldım aldım, koş koş admin.
O değil de.
Abi arkadaşı eşyalarını topluyorsa güzel eşyalar vardır.
Sapli bir C dört var lan bende. Bir sapli bir C dört.
Koş.
Bende de öyle.
Abi koş bak şu sağ çaprazda. Hani dikenli ev sağda Özcan. Şu Özcan mı? Sağda dikenin orada.
He.
Koş bir baksana ona.
Aa gördüm gördüm.
Arkadaşı eşyalarını topluyordu. Biri diken ölünce. Ben koruyorum sizi hacı.
Taşın üstünde sanki biri vardı ya.
Evet abi or
Abi sapli M dört falan var lan onun üstünde.
güzel, al onları. Mehmet abi sağda taşın üstünde adamlar vardı.
Bir sürü M dört var.
Senin sol tarafında kalıyorlar. Bir iki kişi vardı P iki yüz elli ile.
Biri sıkıyor lan bana.
Evden sıkıyor sana.
Sana mı sıkıyor? Yoksa.
Bilmiyorum bir yerden sıkıyor.
Yok oğlum sana sıkmıyor. Adam yok burada.
Yo biri sıkıyor da biri sıkıyor.
Ben görmüyorum adamı.
Eve bir ikisini de T P at.
Metal evin içinde mi acaba adam?
Yok lan ne metali. Yukarıdan sıkıyorlar da.
Ben şöyle bakınıyorum kulenin her tarafına. Keşke bolt alaydık be yanımıza.
Ha ya.
O tahta evin oradalar. Özcan.
Hangi dur geleyim.
Bak taşın üstündeyim gel.
Geldim geldim.
Benim üstümde C dört var lan.
Bende iki tane saplı bir tane C dört.
Dur dur. Şey şu
Metalde de kevlarlı var.
C dördü şu çatıdaki ça- şeye koydum lan.
Oraya nasıl çıktın lan?
Ölürsek gitmesin.
Mermi yetişmiyor amına koyayım.
Hangi ev?
Gel gel takip et beni.
Aa gördüm gördüm. Bu ev mi? Aa lan karşıda karşıda. Aa, aldım birini aldım birini.
Helalsiniz be. Ben buraya bir tane daha saple atıyorum ha.
İkisine de E S attım Özcan.
Özcan T P kabul et.
O ikisine de E S attım ama öldü.
Sen, me- şey Mehmet abi T P at, Özcan T P kabul et. Az siktir öldün mü? Bana atın T P'yi, bana atın.
Ben yakınım aslında ama.
Özcan Mehmet abi at T P'yi, sen de gel buraya.
User in your channel timed out.
Düştü Özcan.
Bence sinirden modemi kırdı. Abi şuradaki sandığın içine koydum C dördü. Bir şey olmaz değil mi?
Şey olmaz ya.
Sen neredesin?
Oraya doğru gidiyorum.
User entered your channel.
Tamam ben de geliyorum o zaman.
İnternet gitti ya. Yoksa ölmezdim ha.
Özcan T P at.
İnternetim gitti.
T P at kanka.
Diyor hepsini alırdım orada internet.
Ben de geliyorum Mehmet abi. Arkamdan.
Tam orada birini aldım net.
Sen neti iyice sıçtırmışsın.
Adamı dört defa da vurdum ya. Öl artık.
N- Neredesiniz abi ya? Aha. O dağda.
Ha öldü sonunda.
O vuran sen miydin? Tamam. Koruyorum abi seni.
Evin orada itemlerim vardı aslında.
Kaçtı kaçtı yemedi.
Adam bizim C dörtleri patlatıyorlar lan.
Oha lan.
Abi kovaladım hepsini, tamam.
Bizim C dörtleri patlatıyorlar.
Bizim C dörtleri derken on bir tane C dört yok muydu zaten? Al bak şu sandıkta eşya var aynen.
Oğlum hepsini şey yapmışlar lan. Sömürmüşler anasını.
Şu adam vurun ya.
Oha.
Allah Allah.
Nereden vurdu?
Ağacın arkasında sağda. Asiktir bu kim lan? Şurada oğlum şurada. Aldım aklını. Headshot.
Tamamdır.
Aha adam vurdu, adam vurdu, headshot
Oha.
Ben benim C dördü almışlar.
yedi. Nerede?
Adam şurada ya.
Ev buldum ha.
Aldım mı helal? Ben bir tane bile vuramadım adamı.
Aldım da çok lak var ya.
Bir tane ev buldum, patlatır mıyız?
Tamam senin itemleri ben giyiyorum dur.
Patlatırız abi.
Mehmet abi.
Al sen giy benimki ya.
Mehmet abi patlatırız. Sen eve git.
Beni korusana.
Ya sen orada kalacaksın değil mi?
Aynen.
Özcan koruyorum bekle.
Beni koru beni.
Şş, Özcan ev patlatacağız. Giyin gel benimle. Giyin gel benimle. Abi sen orada kal, ben eve gideceğim.
Tamam bir dakika.
C dörtleri alacağım. S- Sana T P atacağım.
Orada C dört vardı ya herhalde.
Bir tane bende vardı abi.
Bak geliyorlar.
Evde de var.
Özcan'da da var. Benim chest'te bomba var.
Yok. Onu kaybetti.
on tane bomba var.
Senin chest nerede? Ha tamam, on tane mi? Bir de C dört yeter değil mi?
Yeter yeter.
Tamam gel Özcan o zaman. Temiz buralar. Abi Small'da çok fena çatışma oluyor burada.
Buraya bir airdrop düşmüş.
Benim internet gitmesi almıştım orada.
Alın size aksiyonlu video. Aksiyonlu istediğiniz istediğiniz.
Aynen.
Evde patlatacağız üstüne bir de.
Daha sıkıyor. Bir sıkıyor. Aa
Kevlar'la biri var
Kim sıkıyor? Nerede
ev o.
burada.
nerede?
Öldüm abi evin içine bak. O, orada ev içine.
Ş- T P at T P, tamam gördüm.
Adam airdrop atmış, öldürdüm Kevlar'la.
Tamam.
Ha iki kişiymiş.
Aldım la alamadım.
Aldım adamı. Oha iki kişi daha geliyor. Üç kişi.
Ortalığı tarıyorum, yine birisine çarpıyor anasını satayım.
Buraya gör.
Çabuk gel.
Oha oğlum üstümüzde var lan.
Ya sen ne diyorsun?
Ölmesi lazım oğlum, nasıl ölmedi?
Aldım birini. Aha biri sıktı, çok fena headshot yedim.
Oha. Lan oğlum laftan öldüm.
Abi lagdan, aynen lagdan.
Vallahi ya. Yemin ederim var ya.
T P at çabuk. Aldım, onu da aldım.
Biri daha vardı orada, onu da aldım.
Diyor ya.
Koşma sesi geliyor ama nereden? Şimdi.
Benim benim o, ben koşuyorum. Sıktım hatta.
Oğlum hani sen koşuyordun lan? Adam geldi, ölecektim.
Ne bileyim lan. İtemler. Oha biri sıkıyor, biri sıkıyor. Ölüyorum. Allah öldüm. Arkadan oğlum bak. Dursun orada.
Oğlum hadi T P at bana ya. Bir ev patlatamadık hadi.
Oğlum oraya barikat yok mu orada?
Yok amına koyayım olsa. Loot, loot alırken açık hedef oluyorsun. Birader tüm server mu burada lan? kırk sekiz kişi. Geldin mi?
Aşağıda bak alıyorum arada kız.
Ah, al eş.
Aa ölüyorum lan yine. Bu ne oğlum?
Uf, head. Aldım adamı, tamam. Al eşyalarını artık. Adam var. I'm protect you.
Yani. Bak yine geldi biri bak. Bana, bana sıkarsa gittim ya. Dördü sen mi aldın lan benim?
Ne? Aha biri sana sıktı. Aklını aldım ben. Bir headshot bir normal. seksen dört metre.
Dur la.
Aldın mı eşyalarını?
Giyeyim de şunları.
Giy hadi. Ha biri sıktı bana.
Envantere ayarlayayım onu. Ya abi bırak vallahi çıkacağım şimdi ya.
<laughs> Abi adam metal evde. Dur senin eşyaları ben alıyorum amına koyayım.
Al ya.
Ba- barikat al, T P at bana. Barikat al. Ya da biraz odun kas. Kit, kit starter yaz, odun kas.
Aynen aynen aynen.
Selam. Al, kastın mı?
Aldım aldım çabuk.
Adam demir evin camından sıktı sana.
Ya.
Vurdum bir tane. Birader benim ekran kirlenmiş. Göremiyordum ki.
Nex'e doğdum lan şansa.
Şş, git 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 çabuk üste çık.
Oğlum yine ölüyorum bak.
Irz. Uf, headshot attım.
Lag'dan ölüyorum ya.
Sana, hayır lag değil, sana sıkan adama headshot attım. Kuledeydi.
Nerede oğlum benim lootlar nerede?
Taşın üstünde. Dikkat et oğlum, kulede adam var.
Ben burada altı kişi öldürdüm, hala bekliyorum.
Abi biz de burada, ben de burada en az on kişi vurdum. Özcan ölüyor sürekli.
Taşın üstteki sen misin?
Ha, evet taşta benim. Kulede abi, aha adam koşuyor. Otta adam koşuyor. Ben seni koruyorum.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ananı sikeyim, ben de öldüm.
Ananı s- ya bırak abi bırak ya.
Şimdi, <laughs> şimdi eve gidin C dört getirin.
Oraya oraya bir daha gitmeyin ha.
Aynen ben de gitmiyorum abi. Bütün server orada lan, yirmi kişi vurdum. Özcan home attım, C dört alıyorum.
Evde kim var? Evde kim var?
Ben gidiyorum şimdi. T P atarsın bana.
Attım Mehmet abiye.
Mehmet abi evde değil ki.
Dur lan Mehmet abi kabul etme kabul etme. Yakınım oraya.
Ettim.
Hadi be.
Neyse siktir et. Ben eve gidip C dört alıyorum. E, şey zırh falan almıyorum ya. M dört alıyorum, bir de C dört. Üstümüz dolmasın.
Ora nerede ya alırdım abi.
Evdeyim ben, tamam.
Yakındayım.
Nice.
Neresi? Bura mı? Mehmet abi.
Lan.
Aynen aynen. Gördün mü işte?
Mehmet abi kaç C dört alayım?
İki tane yeter.
Oğlum bu ne lan? Ç- İçine bak içine.
iki C dört tamam.
Uf, karşıda da bir yer var. Amerikan usulü.
iki tane aldım. M dört getiriyorum size.
Karşıda adam var ha.
Bende var da. Şey Özcan'a git.
Tamam Özcan'a getiriyorum.
Gerçi şurada vardı.
Gerek yok ya M dördü falan.
Gel gel, kevlar da var.
Al T P attım hadi. Kabul edin.
Biri sana sıkıyor.
Nereden göremiyorum.
Aa taşın üstünde taşın üstünde.
Aman ölmeyin. Ölmeyin haram.
E S attım.
Biri daha sana sıkıyor.
Diğeri nerede?
Diğerine bakıyorum da.
Diğeri de yoldan geliyor.
Nerede ev? Ev nerede ev?
Aha yoldan geliyor yoldan. Şu küçüğüne gireceksin ya gel. Anıl.
Hani nerede? Buna mı? Giriyorum ben.
Gir.
O da öldü. Gel Kevlar git. Ver ben seni getireyim mi ben sana?
Getir getir.
Özcan gel M dört, M dört al. Girdim ben eve.
Kevlarlı geliyor bir tane yoldan.
Ona lan. Boş bunlar.
Ne?
Boş oğlum bunlar.
Hiç, hiçbir bok yok burada.
Öldüm Özcan.
Aa yürü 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 yürü.
İki kişi geliyor.
Gördüm gördüm.
Biri Kevlar, biri Kloplu.
Sen az oyalı onları Özcan. Ben şu çantalara falan bakıyorum. Yere bir şey saklamış mı?
Senin loot'a mı, loot'u mu alıyorlar?
Benim loot'u alıyordur ya.
Nerede öldün sen abi?
Şeyde ya, bir yine mi?
Birini aldım orada.
Yolda.
Birini aldım da Kevlar'ı nerede?
Klotlu'yu aldıysan bir tane Kevlarlı olacak orada.
Yok. Aa, iki tane supply signal var.
Aa yolda işte.
Lan bunu Mehmet abi sandım lan, ölüyorum.
Vur vur şunu.
Ananı...
Abi elinizde M dört var, vuramıyorsunuz ya.
Ya abi ben ilk başta hani yolda falan deyince sen beni gördün koşuyorsun sandım.
Adam kaçıyor.
İki tane supply var la.
As. Öldür hadi öldür. Bok var öldür. Abi ben videoyu bitiriyorum o zaman.
Niye?
Evde patlattık, çatıştık da yirmi dakika olmuş, yeter bence.
Tamam yeter o zaman.
Tamam. Daha fazla video gelmesi.
Şeyi patlatsaydı keşke.
Ya patlattım abi, girdim eve.
Patlı boş çıktı.
Ha boş mu?
Hı hı.
Ee.
Yapma ya.
Aynen. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.